Hocam bu soruyu yanlışlıkla biyoloji sorusu olarak mı sordular? Ben onu karıştırıyorum da.
Yok, hayır Hüseyin. Çünkü biyoloji ile kimyanın ortak konuları var. Bu canlılarda enerjiyle ilgili e, e, ünitesinden bir sorumuz.
Evet hocam.
Sorumuza bakalım. E, zaten glikozun formülünü vermiş, fruktozun formülünü vermiş. Glikoz ve fruktoz karbonhidrattır. E, karbonhidratlar e, hangi sınıfına girer bunlar Hüseyin?
Ne?
Monosakkarit sınıfına girer.
Monosakkarit.
Yani tek e, sakar değil, sakkarit.
Sakar bunlar. Ha, sakkarit. Pardon hocam.
Monosakkaritlere girer.
Evet, evet.
Şimdi sorumuza bakalım. Yukarıdaki açık formüller verilen yani glikoz ve fruktoz e, molekülleri ile ilgili diyor. Hangisi yanlıştır? Baktığımız zaman her, her ikisi de birer halkalı, iki tane halka yok. Dolayısıyla A şıkkına baktığım zaman glikoz ve fruktoz tek halkalı şekerler örnektir. Aynen tek halkalı.
Zaten şekil şekil bir A'da görüldüğü gibi tek halka.
Aynen. Yani şekle bak, A şıkkını işaretle.
A şıkkı yani olumsuz değil mi?
İşte hemen yani yanlış diyor. Bu doğru.
Ha, bu doğru.
Doğru.
Evet. Buna o zaman artı diyelim.
Aynen.
Evet.
B şıkkına baktığımız zaman glikoz ve fruktoz halkalarının aralarından bir su molekülünün ayrılmasıyla sakkaroz oluşur. Evet, bu aralarında e, bir mol e, su çıktığı zaman sakkaroz molekülü yani disakkarit oluşur. Sakkaroz da çay şekeri olarak bilinen e, şekerimizdir, bir disakkarittir. B öncülümüzde B şıkkı da doğrudur.
Bu doğru. Hı hı.
C şıkkına baktığımızda polisakkaritlerin hidroliz ile oluşabilirler. E, polisakkaritler dediğimiz işte nişasta, gli, e, glikojen, dekstrin gibi maddelerin hidroliziyle zaten glikoz ve fruktozlar oluşur. Veya sakkaroz hidroliz e, edilirse glikoz ve fruktoz oluşur. C şıkkımıza doğru. Eşit miktarda glikoz ve fruktoz şeker karışımına malt şekeri denir. Malt şekeri değil, invert şeker denir. E, glikoz ve fruktoz karışımına invert, invert şeker denir.
İmdat şekeri mi hocam? Ha, invert. Vallahi.
Demek ki D şıkkımız yanlıştır.
Doğru.
Yanlıştır.
Ha, yanlış oldu.
Yani öncülümüz doğru ancak yanlış cevabımız.
Doğru söylüyorsun.
E şıkkı glikozun vücutta kullanılmayan kısmı karaciğerde glikojene dönüştürülür.
Bu da doğrudur değil mi?
E, aynen glikoz çünkü vücutta kullanılmadığı zaman e, glikojene dönüşür. Daha sonra enerji olarak ne yapılır? Kullanılır.